Korkma Balkız. Bak bizi yolda rahat bırakmayan şu sinir minibüs de burada. Üstelik de tam yanına park ediyoruz. Hıyar herif.
Hey! Kastınız beni yakmak mı yani?
Was? Was will er?
Igor'la sas bir. Ne kastı ulan?
Çarpacaktınız az daha benim arabaya. Neredeyse bindirmiştiniz benimkine. Değil mi bayan?
Doğru konuş bakalım. Hiç kadın görmedin mi? Daha ilk adımda başımı belaya sokma benim. Bas git hadi. Nikahlı karım bu benim.
O senin nikahlınsa bu araba da benimki sayılır. 10 tane de kara eder billahi. Çarptırmam sana bilmiş ol.
Senin arabana çarpan kim be? Çekil de çıkalım şuradan.
Çekilmiyorum işte.
Çekilmezsen çekilme ulan. Hadi engel ol da görelim.
Görelim ulan.
Ne hırlaşıyor bunlar böyle? Şevki git çağır şu herifi buraya.
Hangisi?
Şu silik renkli arabası olanı çağır.
Ya bir çarparsan ne olacak? Yazık değil mi bu araba? Dikkat et diyorum sana. Çarparsan ödersin vallahi, ona göre.
Vizen tamam mı senin?
Hangi vize?
Hangi vize olacak? Giriş vizesi.
Benim haberim yok, ilk defa geliyorum.
Gel bakalım o zaman benimle.
Ne bekliyorsun? Versene pasaportunu.
Buyurun bayan.
Nereden geliyorsun?
München'den.
Münih desene şuna, niye München diyorsun? Nerede çalışıyorsun Münih'te?
BMW'de.
Kaç yaşındasın sen?
Aslında 32. Pasaporta göre ise 23. Bizim oralarda hep böyle geç yazdırırlar da nüfusa.
Hep böylesiniz. Bir işi doğru dürüst yapmazsınız ki. Hani senin giriş vizen?
Bilmiyorum bayan. Nereden alınır ki, daha ilk gelişim bu.
Bana gelmezsen nereden alabilirsin ki başka? Herkesle hırlaşacağına niye gelmiyorsun doğruca giriş vizeni yaptırmaya?
Hey dur ulan! Dur dur dur! Dur ya! Ne yapıyorsun? Çarptın benimkine!
Bayram Ünal! Bayram Ünal'a giriş vermiyorum.
Yapma bacım, yakma beni. Bas şu mührü geçeyim. Köyüme varıp amcamı gözü kapanmadan önce son bir göreyim. Bırak da geçeyim.
Bana ne senin amcandan be? Daha devlet dairesinde nasıl davranılacağını bile bilmiyorsun. Vermiyorum işte girişini. Pasaportunla yaşın tutmuyor.
Etme bacı, ben ne ederim burada, nereye giderim?
Kaç gün izinlisin?
36 gün bacı. Zaten üçü yollarda geçti bile.
Bak dönüşte 36 gününü yarım gün bile geçirirsen... vallahi da billahi da vermem çıkışını.
Yok bacı yok. Sağ olasın. Çizilmiş, ezilmiş, mahvolmuş. Memur bey, şikayetçiyim, çizmiş arabamı.
Ne olmuş? Kim çizmiş?
O burada duran üzeri şekilli minibüs vardı ya, işte o çizmiş memur bey. İnsafsız adam mahsus yaptı. Şikayetçiyim memur bey.
Kimi şikayet ediyorsun kardeşim? Adamın adını, soyadını, plakasını biliyor musun? Hem ne malum onu çizdi?
Gördüm, gözümle gördüm, bilhassa çizdi.
Şahidin var mı?
Ne iş be? Şimdi de ikinci kontrole giriyoruz Balkız. Burası Türkiye. Ya çok sıkı kontrol ederler ya da hiç etmezler.
Hürriyet abi bir şeyin var mı?
İşte bu bal kızımdan başka hiçbir şeyim yok memur bey.
Geç bakalım.
Bak şu işe. Veliler de burada.
Aç.
Üstelik solmazı da almışlar.
Onu da indir.
Demek benden hızlı sürdüler.
Bir tanesi de bize kalacak.
Olmaz öyle şey. Hadi al içeri.
Zaten iznimizin kaç gün olduğunu biliyorsun.
Yürü içeri.
Anne bak Bayram amca. Bırak şu hayırsızı.
Solmaz da amma bozuk ha. Solmaz.